Evet, günaydın arkadaşlar. Kübik Pizza'nın çalışanları. Nasılsınız, iyi misiniz bugün?
İyiyiz patronum, siz nasılsınız?
İyiyiz patron.
Ben de iyiyim ama Pratik ve Teo Samet.
İyiyiz iyiyiz.
Nerede sizin giysileriniz?
Heh.
Biz evde unuttuk. Makinede kaldı.
Ben yeni geldiğim için. Ben yeni geldim, biraz geç geldim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kübik Pizza ekibi olarak harika pizzalar yapıp iş yapacağız sizler için. Ben müdür oldum arkadaşlar. Çalışanlarımı denetleyeceğim. Geçeyim. Evet arkadaşlar, ofisim çok güzel değil mi? Neyse, şimdi gidiyoruz. Han kanalı önce ziyaret edeceğiz. Han kanal bizim aşçı başımız oldu arkadaşlar. Hemen gidelim. Ah, Pratik varmış. Arkadaşlar bu arada Pratik'i de yol üstünde gördüm. Pratik de burada paketlerimizi topluyor. Çok güzel işler yapıyor. Teşekkür ederim Pratikçiğim. Kübik Pizza'ya olan katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Pamir. Pamir benim müfettişim. Ben yokken.
Sessiz, sessiz.
Ne oldu Pamir?
Gelin, gelin, gelin.
Ah. Aa!
<chuckles> Bu ne hadsizlik?
İnanmıyorum sana.
Bu ne böyle? Ama yani ne yapabiliriz bunun için?
Allah'ım. Ya ben şok oldum ya. Adam gelmiş resmen pizzaların üstünde uyuyor ya.
Allah!
O!
Han kanal kalk çabuk buradan. Adam tavana uçtu. <laughs>
Boyutlar arası geçiş yaptı yani. Bu ne böyle?
Adam korkudan uçtu arkadaşlar. Yok ya, şuna bakın. Ama pizzaların üstünde de uyunur mu?
Heh.
Hamurların üstünde Allah gözünü kör eder ya. Çarpılırsın arkadaşım. Seni İtalyalardan özel getirdik. Gel buraya Han Kanal.
Ne oluyor burada? Ne oluyor burada?
Yani
Bu ne?
Az önce bir şeyler gördük ama inşallah yanlış görmüşüzdür Han Kanal.
Ne gördünüz patronum?
Birisi burada uyuyordu sanırım ama.
Patronum o benim ikiz kardeşim Man Kanal.
Allah Allah.
Man Kanal mı?
İlk kez duyuyoruz bunda.
Evet, bir de Pam Kanal var.
Aa.
He, Pam Kanal tanıdık geliyor açıkçası.
Evet, bana da kulak aşinalığı var bir yerden de.
Hadi hayırlısı diyelim.
Evet.
Ya patronum bakın işimin şeyiyim ben, ehliyim yani.
Evet biliyorum, İtalya'da çok ününüz var.
Yani
Bir soru sorabilir miyim? Yani İtalya'nın hangi şehriydi tam olarak?
İtalya'nın Ruse şehrindeydim.
A!
Wow.
Orada bir tane hatırlıyorum, bir tane market vardı. Onun arka tarafı mı?
Yok, cami vardı. Caminin arkasında şey var.
A!
Oradaydım.
Pardon. Doğru, doğru. Pardon.
Tabii tabii. İtalya'da her yer cami.
Evet.
Evet, evet.
Peki bakalım. O zaman iş başına. Hadi bakalım.
İş başındayım zaten patronum, Allah Allah. Neyini beğenmediniz? Bak mis gibi pizza.
Patrona cevap mı veriyorsun sen ha?
Patronum bir tane size çekeyim mi?
Çekin.
Bakın hediye. Açayım mı hediyeyi?
Aa, çok güzelmiş.
Va
Teşekkür ederim.
Bakayım ne çıkıyor. Aa, harika bir şey çıktı. Her neyse, bunu iptal edelim. Yoksa yangın çıkacak yani şu arkada. Böyle işte patronum.
Hemen bakalım kutunun içinde ne varmış.
Gıcır gıcır pizza.
Ay, çok güzelmiş. Teşekkür ederim Han Kanal. Harikasın.
Rica ederim patronum.
Patronum bunlara kanmayın. Kanmayın bunlara.
İtalya'dan sizin için getirttim.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet arkadaşım. İşinin başına. Kübik pizza. Bir sürü pizzayla senden yemek bekliyor. Bir sürü siparişimiz birikti. Hadi bakalım.
Efendim bitiriyorum.
Tamam peki, sana çok güveniyorum arkadaşım.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Kübik pizza.
Öptüm seni.
Evet. Burada da siparişlerimizi alıyor Duygu Hanım. Kasiyer Duygu. Çok tatlıymış.
Merhaba patron hanım.
Merhaba Duygucuğum. İşler nasıl? Siparişler iyi mi?
Siparişler çok iyi. Yalnız biraz yavaş gidiyor yemek tarafından yavaş çıkıyor yani ben anlamadım.
Hep bu Han kanalın yüzünden.
Aha!
İçeride uyuyordu. Gördüm ben onu.
Gerçekten ya.
Ama lütfen olmuyor böyle. Aynı maaşı alıyoruz o uyuyor yani.
Ben halledeceğim bunu. Senin bu çalışmalarının karşılığını vereceğim.
Katiyen olamaz.
Çok çok güzel çalışıyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum seni.
Teşekkürler.
Keşke herkes sizin gibi olsa.
Helal olsun gerçekten.
Evet. Biz buradan paketçi arkadaşlarımıza bakalım buradan. Paket servisine çıkan arkadaşlarımıza.
Hanımefendi bu taraftan isterseniz yani.
Ha, pardon. Tabii müfettiş bey. Sizi takip ediyorum.
Ya tabii bahçe havası almak isterseniz hayır diyemem ama
Önce bir işimizi yapalım tabii ki.
burada çalışma devam ediyor herhâlde.
Evet.
Hımm. Merhabalar.
Merhabalar.
Pratik Bey.
Eldiveniniz nerede sorması çok ayıptır yani.
Aceleden takamadım elime şef.
Ama olmuyor, olmuyor.
A!
Hijyen, hijyen arkadaşım, hijyen, hijyen diyoruz biz.
Kübra Hanım ilgilenin.
Yetişemiyorum şef, yetişemiyorum. Tek başıma uğraştığım için.
O zaman derhal sizin yanınıza bir yardımcı arkadaş almayı düşünüyorum. Pratik Bey.
Evet, evet alırsanız çok sevinirim.
Tabii, tabii. Kübik pizza olarak her şeyin en iyisi.
Görüyorsunuz pizzalar birikti burada.
Ya
Evet.
Yetişemiyorum.
kardeşim bu nedir ya? Ben mutfakta bunu çekmek zorunda mıyım?
Kim Kim söyleniyor orada ya?
Ne oldu Han Kanal Bey? Şikayetiniz nedir?
Koşun, koşun.
Ya ben dünyanın en pahalı pizza dükkanlarında çalıştım. Bu rezalet ne?
Nedir Han Kanal Bey?
Aman Allah'ım.
Sorun nedir?
Hanımefendi.
Kübra Hanım görmüyor musunuz? Burada benim neyim bitmiş?
Aman Allah'ım.
Bakın.
Aman
Malzemeniz
Ne bitmiş?
Allah'ım.
bitmiş.
Ne bitmiş? Ne bitmiş? Söylesene lan. Ha?
Tamam, tamam, tamam. Lütfen, lütfen, lütfen.
Lan bak beni sinir etmeyin ha.
Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam.
Benim kaşarım nerede?
Tamam, lütfen.
Benim kaşarım nerede lan?
O zaman kaşarınızı hemen Kars'tan sipariş veriyorum ben.
Çabuk bana en güzel kaşarı getireceksiniz. Ben kötü malzemeyle iş yapamam.
Tabii ki.
Bak İtalyan sözü ne diyor biliyor musun?
Bizim ülkenin meşhurdur. Ne diyor?
La decono lesvano de blastone diyor. Ne demek biliyor musun?
Yani ne demek?
A!
Ne demek?
Videoya like atın demek.
Yani bir pizza aşkla, sevgiyle yapılır.
Peki. Peki.
İşte ondan benim burada kaşarım olmadan nasıl yapacağım? Gidin bana kaşar bulun.
Tamam. Halledeceğiz.
Ya
O iş bizde.
Benim kaşarım getirilsin.
Tamam, tamam.
Kaşar getirilene kadar ben şurada kıvrılıyorum. Beni şey yaparsın.
Hayır. Kalkın orada uyumayın.
Ay!
Allah Allah.
Öf, öğretemedik bu insanlara bir ya.
Ya arkadaşım kalk oradan.
Ya Allah.
Ya müfettiş sen ne yapıyorsun?
Ay, şöyle ama ama bir yumuşak, bir yumuşak anlatamam.
Sen ondan beterini yapıyorsun ya.
Oy, oy, sırtım da ağrıyordu. Şöyle, ay, tamam, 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 sinirlenmeyin.
Ben bir şu paketçiye bakmak istiyorum ya. Ne yapıyor bu?
Evet biz paketçinin yanına gidiyorduk zaten.
Gelin, gelin beraber bakalım.
Evet.
Tövbe estağfirullah.
A! Ya Allah'ım bunlar
Tövbe estağfirullah.
Ya herkes uyuyor ya. Kalksana arkadaşım, orada uyulur mu? İş başındayız.
Kardeşim orada uyulur mu? Uyuyacaksan mutfağa geleceksin. Mutfakta çok güzel yumuşak hamurlar var.
Uykudan niye uyandırıyorsunuz beni?
Kardeşim mutfağa gel birlikte uyuyalım hadi.
Ah!
Müfettiş bey bize en iyisi gidip diğer arkadaşlara bakalım. Yoksa bunlar beni çıldırtacak çıldırtacak.
Yani bence Samet Bey işini düzgün yapıyordur ya, bakalım.
Evet Samet Bey'e inanıyoruz.
Ya, ya
Ya sen var ya
Merhabalar, merhabalar.
şu, ya, ya.
harika bir yılın çalışanısın. Kırmızılı kırmızılı.
Ya ağlayacağım şurada oturup ya.
Seni tebrik ediyorum. Alkışlıyorum burada ya.
Efendim bir şey söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ederim ama
Buyurun Han Kanal Bey, yine ne sorunuz var? Evet.
Ben bugün 20 tane sipariş aldım. 20 tane sipariş yaptım ve buraya geldi efendim.
Evet. Yani.
Emin misin?
Ama 20 tane siparişin hiçbiri evlere ulaşmamış. Ve
Öyle mi? Öyle mi Samet Bey?
gizli kameradan gördüğümüz kadarıyla efendim bütün pizzaları bu motor kurye yemiş.
Ne?
20 pizza yiyebilir mi?
Öyle mi?
Allah'ını severseniz. Siz bu adama inanıyor musun? İtalya'dan gelmiş.
Hımm.
Ya İtalya'dan gelmiş olmam.
Ya zaten o uyuyordu. Ben onu uyurken de gördüm Samet kardeş.
Evet.
Neyse. Biz seninle daha sonra konuşuruz.
Bana iftira atıyor.
Sen işinin başında ol. Seni tebrik ediyorum.
Ben burada bekliyorum.
Evet.
Bakın burada bekliyorum, hala gelmedi bak hiçbir şey.
A!
Arabam da burada. Aa, kaçıyor herhalde.
A!
Ah.
Bir şey sormak istiyorum. Samet Bey'in görevi bizim içeride eksik olan araçlarımızı, gereçlerimizi de getirmesi değil mi?
Evet. Evet Samet Bey.
Ne? O ben kurye mi yapayım?
Bizim içeride kaşarımız yok.
Kuryelik mi yapayım? Yoksa eksik şeyleri mi getireyim?
Pizza çıkmazsa ne yapacaksın kardeşim? Bak.
Ona eleman lazım o zaman. Ben ne yapayım?
Bu kim lan?
Aman Allah'ım.
Ha bak geliyor.
Bak ben
Aman Allah'ım.
Araba
Evet bak ben Kars'tan kaşar getirdim size.
söyledim. Bizzat
Han Kanal Bey ta Kars'tan söyledim bak.
Vallahi süpermiş, 10 numara. Teşekkür ediyoruz. Tamam ben içeri girip pizza yapayım bari.
Hadi bakalım.
adam hep iftira atmak için yer arıyor.
Kübik pizza hadi.
A a a
Aa, suya attı.
Arkadaşım böyle araba mı kullan? Ehliyet bakkaldan mı aldın sen? Bak içinden de kaçmış gitmiş.
Yok pizzacıdan aldım.
Az. <chuckles> Daha kötüymüş.
Pizzacıdan. <laughs> O daha kötü tabii ki.
Ahmet Bey ne yaptınız ya? Siz de mi?
Pratik.
Heh, buraya şöyle
Evet. Evet, evet kübik pizzanın çalışanları hadi bakalım iş başına.
bekliyorum ben burada.
Kübra Hanım, çalışanları ne zaman oylayacağız? Yani artık birinin ipinin çekilme vakti geldi.
Evet ben de öyle düşünüyorum. Birini göndermemiz ve yeni insanlar almamız gerekiyor. Pamir Bey,
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle.
düşünmemiz lazım.
Hımm. Yani ben de açıkçası şefimize ne kadar veriyorduk?
Yaklaşık 7000 euro.
Aman yarabbi. Aman yarabbi.
A, patron hanım, patron hanım,
İtalya'dan geldiği için.
Koşun koşun.
Evet, efendim Duygu Hanım geliyorum.
çok zor durumdayım.
Acaba ne oldu? Koşun Pamir Bey koşun.
Patron.
Ah! Ah!
Aa!
Müşteriler başımın üstüne çıkıyor.
İn oradan
Ama bir
<chuckles>
aşağı.
saniye. Ama Kübra Hanım girişte ne yazıyor?
Terbiyesiz müşteri. İn oradan.
Kübra, girişte ne yazıyor? Başımızın üstünde yeriniz var yazmıyor mu?
Evet ama gerçek anlamda değil yani.
Yeter, başım ağrıdı.
Allah Allah.
Ya, hanımefendiyi alırsak ya.
Şöyle bir çekil şuradan çekil.
Hanımefendi iyi
Ağlıyorum işte.
Ay Allah'ım ya Rabbim.
misiniz? Durun durun.
Böyle müşteri mi olur? Terbiyesiz müşteri. Çekil git.
Ya o hiç olmadı.
Böyle bir şey olamaz. Sipariş de vermiyor. Orada öyle duruyor ya. Alın bunu götürün ya. İtin şöyle
Ta
Çık buradan.
gidiyor.
Kovalım onu.
Duygu Hanım, Duygu Hanım, biz telafi edeceğiz. Tazminatınızı vereceğiz, merak etmeyin.
Heh, tamam, teşekkürler.
Bunlar da para.
Duygu Hanım çok güzel çalışıyor. Duygu Hanım'a zam vermemiz lazım.
Ya.
Efendim mutfağa gelin çabuk, yangın çıktı.
Ya Allah'ım ne oluyor burada ya? Ya yok artık.
Ya ne yaptın sen?
Ananam.
Ne yaptın?
Nasıl yok? Bunu da ben yapayım.
Of ya of. Ya böyle pizzacı mı olur ya? Ustabaşısın sen ya.
Bir de İtalya'dan getirdik.
Bir dakika bir şey söylemek istiyorum.
Allah.
Evet.
Ben bu şartlar altında çalışamam.
Çalışmazsan çalışma. Zaten bıktık senden. Sürekli sorun çıkarıyorsun. Düzgün çalışmıyorsun. Çıkabilirsin buradan. Kıyafetlerini bırak.
Tamam ben bir muhasebeye uğrayayım da şurada.
Hayır hayır hayır. Hayır. Kübra Hanım paralar.
Öyle mi? Hemen vazgeçirmemiz lazım o zaman.
Bir dakika.
Aç aç kapıyı aç.
<chuckles>
Kapıyı aç. Aç kapıyı. Kapıyı aç içeride konuş.
Gel buraya. Gel konuşalım bu işi çözelim. Hadi gel.
Tamam içeride konuşacağız. Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Gel bakalım.
Sen karşıya otur istiyorsan.
Gel bakalım.
Otur, otur bakalım.
Şimdi kardeşim ben burada yabancı ülkeden geldim diye beni hakir görülüyorum.
Evet. Hayır öyle bir şey yok bir kere. Han Kanal Bey en yüksek maaşı siz alıyorsunuz. Euro üzerinden kazanıyorsunuz bir de. Han Kanal Bey.
€7000.
Yani ben ve arkadaşlarımın burada maaşlarının arttırılmasını istiyorum. Biz burada zulüm görüyoruz.
Arkadaşım senin maaşın zaten en yüksek olan. Niye böyle yapıyorsun?
Tamam benimkini arttırmayın ama onlarınkini arttırın.
Onlarınkini artıracağız zaten, merak etmeyin. Kübik pizza olarak çalışanlarımızı çok seviyoruz.
Ya bir kere de işçi sınıfı kazansın. Böyle bir iş olamaz ya. Ben bak size son bir hak veriyorum. Eğer bir tane da... Kalk lan oradan. Bir kez daha böyle bir hatanızı görürsem yemin ediyorum var ya soyunuzu sopunuzu kuruturum sizin. Hadi eyvallah.
Bak bak
Açın lan.
A!
terbiyesize bak, bize posta koyuyor.
Hadsiz insan ya.
Lan duyuyorum bak buradan ha. Duyuyorum.
İşte Pamir Bey mecbur olduğumuz için bir şey diyemiyoruz, neyse.
Ama hanımefendi €7.000 ne demek biliyor musunuz?
Gidip pizza yapsın. Ama yok, başka biri yok.
Arkadaşlar toplanın.
Başka kimseyi bulamayız. Ne yapalım?
A!
Arkadaşlar herkes mutfağa toplansın.
Hay Allah'ım, yine ne oldu acaba?
Abi gerçekten problemli bir dükkân ya.
Evet. Devredeceğim en son. Satacağım hepinizi.
Herkes toplansın. Samet Bey nerede?
Samet Bey. <tsk> Ya, bu adam hep mi geç kalır ya?
Duygu Hanım yanıma gelin. Pratik Bey yanıma gelin.
Evet, geldim.
Samet Bey de gelsin. Ha, anca geldi. Samet Bey.
Evet.
Kübra Hanım'ın hepinize söyleyecek çok güzel haberleri varmış. Evet söyleyin Kübra Hanım.
Evet arkadaşlar, bu yılın sonuna doğru hepinize yüksek bir zam düşünüyorum. Özellikle Duygu Hanım çok özveriyle çalışıyor. Gerçekten tebrik ediyorum onu.
Alkışlayalım.
Teşekkür ediyorum.
Alkışlıyoruz.
Samet Bey'i de kıyafetsiz gördüm çoğu zaman. Pratik oyunu da öyle ama Samet Bey çok çalıştı. Gördüm onu da. Pratik oyunda paketleri yetiştirmeye çalıştı. Onu da tebrik ediyorum. Han kanalda arada bir uyudu falan ama gayet başarılıydı. Yine de bizi kızdırsa da onun kadar iyi pizza yapacak hiç kimse olmaz bu ülkede. Onu çok tebrik ediyorum. Pizzaları gerçekten çok lezzetli. Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ah!
Kübik Pizza olarak hepinizle gurur duyuyorum arkadaşlarım. Tekrardan sizi alkışlamak istiyorum. Biz harika bir ekibiz, unutmayın.
Ya, Samet Bey.
Ne kadar kötü zor zamanlarımız olsa da harikayız arkadaşlarım.
Oley.
Çok teşekkür ediyoruz Kübik Hanım. Şöyle pizzaları havada uçurmayalım. Bunu bize yaptım arkadaşlar. Yere atmazsak. Evet.
Evet.
Buyurun afiyetle yiyin.
Evet, bunu yiyelim o zaman.
Yam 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 yam.
Jogo da pizza en sevdiğim.
Geldik videonun sonuna. Emeği geçen bütün Kübik Pizza çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Köpük banyosu için de hepinize veda ediyoruz. Hoşça kalın. Bol bol like atıp abone olun. Bütün hepimizin kanallarına abone olun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.